Merhaba arkadaşlar, hepiniz Papers, Please'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Ecem. Ee, bu videoyu bugün dördüncü kez çekiyorum. En sonu yapıyordum. Çok güzel gidiyordu. Sonra bir baktım. Günü bitirdim. onuncu günü. Daha kayıda başlamamışım. Sonra uzun bir düşündüm böyle. Etrafa baktım. Neyse, devam edelim. Çok acı bir his gerçekten. otuz beş kredi, dört aile üyesi, bir nişan, e, apartman sekiz, Kolechia'da temizlik, kendi... Devam. Devam. Evet, aynı konuşma yapacağım. Kolechia'da temizlik kendisine saldırıyor. Çok değişik bir başlık olmuş valla. Kayıpların suçlusu hatalı kanıtlar. Aynen. Biz değiliz. Dur, hatalı kanıt biz miyiz? Neyse, biz değiliz de. Bakın, havalı arabasıyla gelen teftişçi. Yetkili. Teftişçi ne ya? Yetkili. Bizde niye bu arabadan yok? Müfettiş Dogres'tinden bir yetkili bugün sizi teftiş edecek. Artık o kadar çok okudum ki. Hani bakmadan ezbere. En iyi şekilde haz- hazırlanın. Yaşasın Arstotzka. Yay. Gel hele. Şekil. Evet. <clears throat> Buranın müfettişi sensin demek. Müfettişi sen. Yani benim sorumluluğum altındasın. Dört ceza aldınız. Nasıl hataydı ya? Dört ceza. On günde dört ceza ne demek sen bilir misin? Ne kadar az. E git, git hele. Düdük. Beni utandırma diyor bir de. Sana ne lan? Neyse. Geliş amacın nedir? Ziyaret. on iki hafta yani üç ay oluyor. Şöyle böleyim. Sana kız demişler ki hiç inanmıyorum. Sen bana malı göster, inanırım. Neden sordun ki? Neden ben? Açıklasana biraz. Evet, çok hayatımın tuhaf deneyimlerini yaşıyorum. Victoria Paul... Tamam. Hmm, doğru, doğru. Her şey perfect. Go ahead bro. Or. Kız kardeş siz. Her neyse, devam. <clears throat> Umarım e, beğeniyorsunuzdur anlatımımı. Sıkıcı mıyım, değil miyim? Bilmiyorum. altmış gün. Tamam. Onu da yazsanıza. Yorum yazmıyorsunuz vallahi, sinirleniyorum. Sevmiyorsunuz seriyi çoğunuz. Ee, şey. Bakıyorum isme. Tamam, ismi o kadar uzun isimler koyuyorlar ki ya.
Kolejadan kafa gidiyor bazen. Yurkosti. Ee, son bir şey daha bakmak istiyorum. Doğru. Devam et. Sıradaki. Başka hangi seri olmasını istersiniz? Bu çok düş... Ay, ölüyorum. Ölüyorum. Pasaportun nerede? Pasaportun nerede? Pasaport da ne? Ben taş devrinden yeni çıkmış bir insanım. Bana bunu sorman ne kadar saçma bir şey sen biliyor musun? Gitmezsen gitme lan. Al gözaltı. Kabul etme. Vahşi bir kaplan gibi dağıtırım burayı. Kaplanların hiç şakası olmaz. Bak kafanı yiyeceksin şimdi. Ö, tamam. Şuradan alamaz mıyım? Sıradaki. Heh, bakın bunların yanından geçip girdi adam işte. <clears throat> Kelleşmeye başlamış. İşim burada çizimcisin. Çizimci. Bir sene. Tarihler süper. Erkeksin. Ee, bu bunlar ne böyle? Ne bu? Ne bu? Bir hata olmalı. Belki de sorun yoktu. Olamaz. Acaba burada o kapanmışken, ay. <laughs> Şurası kapanmışken şey etsek. Ziyaret ha? Aynen güzel. İki hafta. İsimler süper. Tarihler süper. Republia Bostan. Republia Bostan mükemmel. Resimler de üç tona göre. Devam. Sıradaki gelsin. Evde çocuk. Vay. Esprimi yarımda, yarıda böldün ama. Ne oldu ezik? Ne oldu ezik? Sen eziksin oğlum. Mikail. Michael mı Mikail mi nedir? Saratov. Okey. Ben geçiririm bunları. Sen görürsün. Stephanie Greer. Greer. Neyse. Yalnızca ziyaret. İki ay kalacaksın. Bu size benzemiyor evet. Ama benziyor üst tipi. Ameliyat geçirdi ha? Yo, bu sen değilsin. Sen değilsin bu. Aa, çok şirin. Üzgünüm. Bakın açacağım. <laughs> Hiçbir şey de olmadı yani. Sıradaki gelsin.
Ben az önce bir espri yapacaktım ama şu anda hiçbir şey... Hmm. Çalışma için gelenlerin çalışma izni olması gerekmiyor mu? Gerek var mı ki yani, ben buraya gelmişim sen bana çalışma izni diyorsun ya. Alemsin valla. Bunu dedim mi bilmiyorum ama sıkıcı mıyım? Dedim mi? Dedim galiba. Onu da yazıverin. Evet dedim ya. Ziyaret. Artık dört video arda arda çekince bir ay kalacağım. Tarihlerin süper. Ee, şu şey bakıyorum ha. Şu odaklandım. Güzeldir, iyidir. Adamın adı Börek ya. <laughs> Antegria. Evet, var. Kafan çok güzelmiş ya. Vallahi her yerin parlıyor. Nur inmiş gibisin. Yakışıklı. Evraklar. Çalışmaya geldin. Ne kadar? Üç ay yani. Çevireyim. Bu güzel isimler bakın. Bu isimler ne bu isimler? Birden fazla ismim var öyle mi? Hmm. Başka ismi yok diyor. Başka ismin yokmuş. Başka ismin yok. Al, saklayacağım, alma. Neden aldın? Evet, gel bakalım. Ziyaret. Bir ay. İsim Enjol. Çok tuhaf tuhaf isimler ya. Bir saniye şuraya. Ee, tamam tamam güzel. Republia. Var. Devam et. Sen iyisin iyisin. Tarih. Saat dolmadan. Saat dolmasın. Ha, dolmak üzere. Sen geçsin. Tamam bakın. Geçiş. Şimdi çalmasını bekleyeceğim. Evet tamam. Ee, on dört gün dedin. Tamamdır. Sara. Sara Vilyomova. Vilya. Abi zor olsun diye bu kadar çok düşünülmez ki. Rusya'da mı yaşıyoruz ya? Bu ne? Ne biçim soyadı bu? Ee, tarih uyuşuyor. Değil mi? Evet. Kızşın. Kızsın. Kızşın. Shingleton'dan geldin. Evet. Yani artık. Devam et. Evet. Bir günü daha video kesilmeden.
Singleton değil miydi ya? Ha, neyse ama boş verin. Bir gün bir gün daha evet söyleyeceğim. Ee, şey video kesilmeden tamamladık, helal olsun. Devam. Kabul Bakanlığı'nda hırsızlık etkili, yalnızca birkaç eşya çalınmış. Muhbir firarda. Uhu, evet. Devam. Ücretsiz gazete kalp ben. üç Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Müfettiş Ç B ofislerinde düzenlenen bir baskında mü-, mühürlerin çalındığından şüpheleniyor. Önemli evraklarda sorun yok fakat alınan istihbaratlara göre suçlular çoktan resmi Arstotzka belgeleri basmaya başlamış. Devamı evet. Mühür bulunduğunda emin. Bulunmayan ya da yanlış mühürleri belgelerden kontrol edin. Sağ olasın. Yaparım. Çok severim. Belge kalp ben. Açalım. Ben bakıyorum zaten. Siz fark etmiyorsunuz ama bu sefer daha çok odaklanacaklar mühürleri demek ki. Ziyarete geldin. Bir iki ay, bir saniye mikrofonu ayarlayayım. İsmin... Ulan bu ne ya? Bu ne ya? Abi bunu yapıyorsanız bari bunu doğru yapın ya. Dur yanlış tıkladım. Ha? Bu ne ya? Bu ne? Bazen kelimeler yetmez. Bazen kelimeler anlamaya yetmez. Anlatmaya yetmez. Gel hadi. Şunun başını alalım. Hı. Ay Georgie. Merhaba kardeş, aynen. Hmm, ucuz da olmadı. <laughs> Ee, erkek sakal. Tarih güzel. Bu zaten geçiyordu bugün. Biliyorum. Hatırlıyorum. yirminci güne kadar gelince bir gün geçtiğini biliyorsunuz. En iyisi Arstotzka, buyur al. Eyvallah. Sıradaki gelsin. Evraklar. Göç sürekli diyor. Diyor. Resim. Yine de bir. Mario. Makariç. Ee, bunlar güzeldir. Bu iyi. Değil mi? Güzel. Güzel güzel. Evet bu tam. Antegria. Utergrouse. Süper okurum. Devam et sen, iyisin iyisin. İyisin koçum. Vay.
Günaydın, aynen sana da günaydın. Ee, bu ne lan? Bu ne oğlum? Sen bize şu an on iki buçuk lira vermen lazım. Eh, tabii. Tabii sen verirsin. Al lan. Al git. Al git karına. Bir şeyler al. Yapmıyorum sen gözaltı falan o zaman. Dur parayı. Pasaport nerede? Dur şunu, şunun üstüne koyayım. Hı. Pasaportun nerede? Dur. Ha. Saçları şekil olanlarda genelde pasaport... Allah'ım. Pasaport da ne? Ne kadar çok taş devri insanıymışız ha. Sıradaki. Peki sana hemencecik söylüyorum. Nerede? Evet çok gerekli. Acayip düzen biliyor. O adamın adı neydi? Şu eziklerin şeysi mi? Hmm. Vallahi adına bakmadım. Göç ediyorsun. Tarihin geçmiş. Hala göç ediyorsun. Hiç, e, vallahi ne yapalım? Hata onda. Bizde değil. Sorun onda, bende değil. Üç aylık ziyaretler tükenmiyor. Ay bu isimler ne, bu isimler ne? Açıkla çabuk. Al parmak izi. Al. Çabuk. Bilinen başka isim yok ne demek ha? Ne demek? Al. Çık hemen, çık git. Bugün yine söylemiş miydin? Aa, ezik geldi. Ya sen neden hep benim lafımı bölüyorsun? İlk ajan reddedildi. Üç gün içinde aynı hatayı bir daha yapma. Yaparsam ne olur? Al. Defol git. Al para vereyim. Yazık. Ne diyeceğimi <laughs> unutuyorum hep. Ama hatırladım. Ee, başka hangi oyunları çekmemi istersiniz? Bugün bunu tekrar söylüyorum. Bu videoda söyledim mi acaba? Neyse on dört gün kalacağım. Ee, şey isim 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 uyuyor. Ama bu uyumuyor. İsmi okuyana kadar gün bitiyor zaten. Dur bak, direkt gözaltı.
Hadi yürü anca gidersin. Sıradaki gelsin. Oyun güzel oyun ya. Diplomatsın ama bunlar uyuşmuyor. Çok üzücü bir şey biliyorum. Çinli misin nesin onu da anlayamadım. Hah. Adam hiç durmadan geri geldi. Buna hakkım niye yokmuş? Bayağı da var. Müfettişim oğlum ben. Ayık. Ayık olun. Resimlerin uymuyor. <laughs> Direkt lafı. <laughs> Yıllar bana iyi davranmadı. <laughs> Vallahi ne desen boş. Yıllar bana iyi davranmadı. Ha, açalım şurayı. Adam zenci tipi yok mu sizce de? doksan gün aktarma. Abi üç ay nereye aktaracaksın zaten, değil mi? Biraz akıl mantık var. üç ayda ben dünya turu yaparım ya. Sen aktarmalı diyorsun. on dört gün aynen. Aferin adam. Ee, tarihlerin geçmiş dostum. Ne desen boş. Bende hata yoktur. Bizde hata olmaz. Saat bitti zaten. Senin tip tuhaf bir tipin var. Birkaç hafta yani bir ay. Aha. Direkt bakınca anlaşılmıyor mu? Senin şeyin yok. O kırmızılığı göremedim. Ne şu? Sende yok. Hiçbir fikrin yok ha. Hiçbir fikrin yok da ne demek? O ne demekse bu da o demek. Evet, devam edelim. Bir gün daha hayırlısıyla bitirdik. Para getirdi. Almak istemiyorsan onaylama. Para güzeldir ama ezik ama ya. O ezik abisi. Şimdi ben şunu yapıyorum. Şunu da şöyle yapıyorum. Ne gelmiş acaba? Kural kitabı kısa yollarına ihtiyacım yok aslında ama. Aristoska tarihi resimler ve kelimelerle, çoğunlukla kelimelerle <laughs> ücretsiz olan.
Gazetemizde. dört Aralık, dört Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Vay, bu kim ya? Mavi Snow uzaylı. Tabi yerindedir, yerindedir. Ee, evet, müfettişsin. Geri mi vereyim? Vay, bakın ben bunu vermiştim. Sonra beni tutukladı, oyunda bitti. Game over. Yani vermeyeceğiz. Evet. Hayır, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey görmedim. Yok ya. Bende bu vardı, ondan yok. Bakın. Bu şey, bu farklı, bu farklı. Bu kare, bu da farklı bir şey deniyordu. İsmini hatırlayamıyorum. Hiç görmedim ben. Hiç hayatımda ilk defa şimdi gördüm bunu. Alın bakayım. Ben hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey bilmiyorum. Öyledirler efendim, öyledirler. Tabii anında veririm. Hiç merak etmeyin. Devam. Umarım sesim iyi geliyordur. Aa. Hı-hı. Ee, dur. Şöyle. Ama biz geri gidemiyoruz. Geri nasıl gideceğim? Aman biz bildiğimiz yoldan yapalım gençler. Sen, sen kızsın. Ziyaret bir ay. Tarih geçmiş. I am so sorry but you can't. Aa, fırsat bulamamış ama ablası. Olmaz ki. Olmaz. Sen omuş, o, omuşlar. <laughs> Omuzlar çok mu geniş yoksa çok mu şiş kız? Dur tamam. Okuyamadım. Birkaç hafta ziyaret. Ee, Shingleton. Okey. Atilla. Attila. Atilla değil artık Türkçeden. Bu tamamdır, değil mi? Bu tamamdır. Bölge haritası. Nereden Birleşik Federasyon? Shingleton. İşte çok güzel yazıyor. Devam. Sıradaki gelsin. Bu arada zaman hızla ilerliyor gençler. Hı hı. doksan bir, bir seksen altı doğum tarihleri uyuşuyor. İsim Anegovci Mesop Vescillo. Bakalım. Ee, Vescillo. Good. It's fine but ee, şey güzel. Geç git. Rahat bırak beni.
Evet tamam, sağ olasın. Beleşe kredi. <laughs> Evraklar. seksen yedi, bir yetmiş beş. Nefes alınca adam uzuyor ya. Nefes al. Robert Joseph. Bak ne güzel isim. Çok açık. Bildiğimiz Gen Genistora. Okey. Doğu Brest'inden geliyorsa ama tarihin geçmiş ya, boş boşuna. Vakit kaybı. Sen ne bahsediyorsun? Saçmalık. Bullshit. Sıradaki. Osmanlı'dan çıkmış gibisin. Bıyığın mı var senin ya? Aktarmalı yolcusun. İki hafta. Bunlar gitmiş. Bekle, bekle, bekle. Sen bunlar gitmiş, sen daha konuşma. Şimdi bana laf edecek. Asmayacağım. Asmayacağım. Ettim bile. Ne oldu? Resimler. Ucuz ve basit mi? Ama ben koydum bile çoktan. Üzgün. Gitti. Buraya... Ha tamam. Ee, çıkardım ki resmi. Şöyle. Keş amacın ne? Buraya gelmen istenmiş. Aristoska. Okey. Bu resimler farklı dostum. Bu size hiç hiç benzemiyor. Deme. Bir şey söylemene gerek yok. Bana parmak izi ver. Tamam mı? <clears throat> Tabii ki tamam. Tamam, merak etme. Hiç, okey, ben de aldım. Ee, kim olduğunu sanıyorsun? Vakit geçiyor. Zaman durmuyor. Ve birkaç ay. Nedir bu? Hmm. Birkaç ay. Birkaç ay mı oluyor? Altı ay. Yarı yıl diyeceğim. Altı ay tamam. Dur. Ah. Hmm, bunu geçireceğiz zaten. Geçmesi lazım mantıksal olarak. Mühendis çünkü. Mühendis o bir kere, tamam mı? Mühendisler geçmek zorundadır. Mühendisse geçer. Olay bu kadar basit.
Andrew Lee. Bu kadar. İşte isim bu. Adam soyadı Lee ya. Okumaya gerek bile yok. Lee. Ee, buraya gelmen istendi mi dedin? Ben bir diplomatım dedim. Ben bir diplomatım dostum. Kendine gel. Ee, şey ben Antegria'nın şeyine bakmam lazım. Hı hı, tamam. Glorian, tarih güzel, resim güzel. Sana bol şans. Diplomat. Sıradaki gelsin. Mühendis değil, mühendis değilse bunu almayabiliriz. Yarım sene Carlos Madde. Bu ne? Peki bu ne? Allah'ım yine patlatacak. Al işte. Çok güzel. Patladı gitti. <laughs> Gün erken bitti. Kira otuz, ısınma on. Biz şimdi yirmi beş lira veriyoruz, değil mi? Yok, alamam. Kusura bakma. yedi, yedinci sınıf daireye de taşınamıyorum. Yani zorlasam bile taşınmıyorum. Kaç dakika oldu? Yarım saat oldu mu? Lan kaç geçe başladık biz ya? Neyse. O zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Çünkü saat tutmayınca çok zor oluyor. Öbür videoda daha uzun bir video olur. Eğer kısa olduysa ona eklerim. Mesela bu yirmi dakika olduysa öbürü kırk dakika olur gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.